Aslanı yuvasında kıydınız. Kaç parçaya bölüp kaça saydınız. Deformasyon, samimiyet yoksun. Boşunu arayıp duruyor karakter yoksun ama boşmuş dolu kitaplar. Herkes yazar olur ama iki şart var. Bir yaşamak var, yaşanan yazılmakta. İki bunu duyup hayal ürünü yazmakta. Şimdi es ver, sonra es gel. Esmene engel olanı ezgel. Egonu yesin sümüklü böcekler. Eli silah tutmamış bebekler. Döndüğüm yolu emekler. Basamak atalım gel, cehennemin dibine bir masa kuralım. Bir bok görmedi kara günümü yazın. Benim adımı taşlara da büyük kazıyın lan, zor mu? Olayı buydu. Zoru başarmanın sonucu efsoydu. Duruşumu satmam ama kelepçe vuruldu dile, seçim yapmak zorunda bırakıldım mı yine niye bu? Sen gerçek, her şey yalan. İstediğim olacak tamam dediğim günden beri her şey tamam.